Evet arkadaşlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugün Mescid-i Nebevi'de son günümüz. Rabbim son ziyaretimizi eylemesin, son gelişimizi eylemesin. Ömrümüz oldukça bu mukaddes beldelere gelmeye nasip eylesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam davet ediyor. Vefatından sonra kim Medine-i Münevvere gelir, ziyaret ederse hayattayken beni ziyaret etmiş gibi bulunuyor. Çağıran Resul olduktan sonra dünyanın neresinde olursa olsun yollara revan olmak, buralara gelmek için can atmak gerekiyor. Biz kubbenin önündeyiz. Rabbim size de buralara gelme ihsan ve ikram eylesin. Bugün kıymetli Özbek arkadaşım bana sordu. Resulullah'tan ayrılacağız. Nasıl bir dua etmemiz lazım? Nasıl bir selam ve selatta bulunmamız lazım diye. Ben de dedim ki çok sevdiğim birini son ayrılışın, son vedan olsa nasıl yaparsın? Onunla sarılırsın, koklaşırsın, kucaklaşırsın, muhabbet edersin, gözyaşı dökersin. Sonra ondan ayrılmak istemediğini söylersin, tekrar buluşmak istediğini söylersin. İşte dedim buraya gelenler böyle Peygamber Efendimiz salatü selamdan sonra Resulullah ile konuşsunlar. Bir insanın en yakın eşi, dostu, arkadaşına derdini anlatır ama o onu anlamaz. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme buraya gelip konuştuğunuz zaman o sizi dinler ve o sizi anlar. Sizi sizden daha iyi anlar ve duyar. Bundan dolayı o ölü, o dirilerden daha diridir. Biz ölü olan asıl bizleriz. Maneviyatımız, maddiyatımız ölü olduğu için bunun farkında değiliz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme müteveccih olup yönelip konuşun onunla. Ve hep ben şunu söylüyorum, size tavsiye ederim. Dünyanın en çirkin işi, en kötü şeyi, en acı şeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrılık anıdır. Dünyada bundan daha acı verici, daha kötü bir şey yoktur. O yüzden Cenab-ı Rabbül Alemin bizlere ebediyen peygamberimize beraber eylesin. Bir an bile onun maneviyatıyla, onun ruhaniyatıyla, onun diniyle, onun sünnetiyle bizi ayırmasın. Dünya ahiret bizi beraber eylesin. İnşallah Rabbim size de bu mukaddes beldelere gelmeye nasip eylesin. Biz de ihramı giydik. Birazdan Mekke'ye girerken Zulhuleyfe Mescidinde, Mikat'ta niyet yapacağız. Normalde ihramlıyken takke takılmaz. Biz fakat şu anda ümrede olmadığımız için, sadece ihram giydiğimiz için takke taktık. Bunun yanında sıkıntı yok. Ama niyet ettikten sonra artık ihram yasakları olunca biz de başımızı açacağız. Bu şekilde arkadaşlar size Medine-i Münevvere'den selam etmiş, dua etmiş olalım. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.
يلا سيد روح الطريق يا سيد.
والله انت تمشي في الدفعات. يلا يا اخوان، يلا يا جاير، يلا يا جاير.
السلام عليك يا رسول الله.
يلا يا شيخ، يلا يا شيخ.
السلام عليك يا أبو بكر. الصلاة والسلام. السلام عليك.
Muhammed.